Merhaba gençler, logaritma fonksiyonu özellikleri test 2 başlayalım birinci sorudan. Log 2'nin değerini 0.3 vermiş. Buna göre log 0.1 3. dereceden kök 16 ifadesinin değeri kaçtır? Hemen başlayalım bakalım. 0.1 gençler 1 bölü 10 şeklindedir. 16 şöyle yazayım. 2 üzeri 4 şeklinde. İçindeki derece bölü dışındaki derece şeklinde olur. 4 bölü 3'tür. Buradan da log 10 üzeri eksi 1 şeklinde burası olur. Burası da 2 üzeri 4 bölü 3'tür. Dereceler her zaman bölüm durumunda başa geçer. 4 bölü 3'ün eksi 1'e oranı eksi 4 bölü 3'tür. Geride kalanlar yazılır. 10'a 2'dir. 10 tabanı yazılmasa da olur. O da log 2'ye eşittir. Log 2'nin değerini 0.3 vermiş. O da 3 bölü 10'dur. Sadeleştirdiğimiz zaman eksi 4 bölü 10. O da eksi 2 bölü 5 şeklinde. Ama şıklarda ondalık olduğu için eksi 0.4 B şıkkı gelmelidir. Geçtim gençler ikinci soruma. A türünden değeri nedir? Tabanları aynı olduğundan dolayı yani 10'dur ve arası eksi ise bölüm durumunda yazılır. 0.015 bölü 0.003'tür. Virgülden sonra sayı adetleri aynı olduğu için direkt virgüller kaldırılır. 15'in 3'ü oranından log 5 elde edilir. Şimdi gençler şöyle yazayım ben size. Log 10 tabanı yazılmıyorsa 10'du. O da 1 değeridir. 2 çarpı 5'tir. Yani log 2 artı log 5 şeklinde yazılır. Log 2'nin değeri 1 eksi log 5'tir. Log 5'in değeri de 1 eksi log 2'dir. Çok kullanılır. Bunu adınız gibi bilseniz daha iyi olur. Eğer unuttuysanız bu ifadenin değeri 5'in yerine 10 bölü 2 şeklinde yazıp o da log 10 eksi log 2 şeklinde elde edilir. Yani 1 eksi bakın yine log 2 olur. Log 2'nin değeri a idi. 1 eksi a olur ama bilseydiniz pat diye yazması daha kolay olurdu. Geçtim gençler 3. soruma. B'nin A türünden eşiti nedir? Log 10 tabanında A artı B'dir. 3'ü yukarı atıyorum. Log A küptür. Artı log B. Tabanlar aynı. Üstler hemen çarpılır. Yani A küp çarpı B şeklindedir. Burası da A artı B gelir. Tabanlarım aynı. O zaman içlerim eşit olmalı. A artı B A küp çarpı B'dir. B'nin A türünden değerini istediği için B'yi yalnız bırakıyorum. Artı B karşı tarafa eksi B diye geçer. B parantezini alırsam A küp eksi 1'dir. Karşı tarafa da bölüm durumunda geçer. A bölü A küp eksi 1 o da B'yi verir. Bakalım hangi şıkta var? O da A şıkkında mevcuttur.
Geçtim dördüncü soruma. Buna göre x değeri kaçtır? Şimdi benim toplama yapabilmem için katsayıların olmaması lazım. Çünkü tabanlarım aynı. O yüzden 2'ye yukarı atıyorum gençler. X kare log 3 bölü x eşittir 1. Tabanlarım yazılmıyorsa 10'dur. Aynı yani. Arası da artı, o zaman çarpım durumunda yazılır. X kare çarpı 3 bölü x eşittir 1. Sadeleştirdiğimiz zaman log 3x eşittir 1'dir. Hemen tabanı yazdım. 10 üzeri 1 3x'e eşittir. Yani otobüse bindim, durakta indim. 3x eşittir 10 ise buradan da 10 bölü 3 B şıkkı gelmelidir. Geçtim gençler 5. soru. Toplama yapabilmek için tabanlar aynı ama katsayılarının olmaması gerektiği için 2'yi yukarı gönderiyorum. 2'yi yukarı gönderirsem a kare c tabanında b eşittir 1'dir. Tabanlar aynı, arası artı, üstler çarpım durumunda yazılır. A kare çarpı b eşittir 1. Otobüse bindik, durakta indik. A kare çarpı b neye eşit olmalı? C'ye. Hemen burada yerine yazıyorum. C koyarsam eksi 4C. C koyar isem 2C 2C'den 4C gelir. Sadeleştirdiğimiz zaman eksi 1, o da E şıkkı olmalıdır. Geçtim 6. soruma. 9 tabanında 8 faktöriyel ifadesinin A türünden eşiti nedir? Tabii ki önünde log da var. Şimdi ben buna benzeteceğim. Benzetmem için gençler şöyle yazayım. 3 tabanında 9 çarpı 8 faktöriyel şeklinde yazabiliriz. Çarpımsa toplam durumunda yazarım. 3 tabanında 9, 3 tabanında 8 faktöriyel A artı 1'dir. 9 3'ün neyidir? Karesi. 2 başa geçerse 3 tabanında 3 1 olacağından burası 2 gelir. Artı 2 karşı tarafa eksi 2 diye geçer ise o zaman 3 tabanında şöyle yazalım 8 faktöriyel artı 2 eksi 2 diye geçtiği zaman a eksi 1 elde edilmeli. Şimdi şuna bakalım. Log 9'u 3'ün karesi üzeri de 8 faktöriyel. Dereceler bölüm durumunda başa geçer. 8 faktöriyelin derecesi 1, 3'ün derecesi 2. 1 bölü 2 başa geçti. Geride kalan 3 tabanında 8 faktöriyeldir. Ben zaten onu a eksi 1 bulmuştum. A eksi 1 bölü 2 o da B şıkkı gelmelidir. Geçtim 7. soruma. X artı y'nin değeri nedir? Gençler eğer üslü ifadelerden yapacak olursak buradaki 3'ün yerine 5 üzeri x yazıyorum. İçler dışlar çarpımından oradan da tabanlar aynı ise üstler toplanır ve buradan x artı y'de ne gelmeli? 2. Şimdi logaritma konumuz olduğu için logaritmadan yapalım.
X'i yalnız bırakalım. Tabanı tabana, sonucu üste, üstü de sonucu yazarız. Bakın 5 üzeri x 3'ü verir. Geldim aynı şekilde 5 tabanında 25 bölü 3 eşittir y'dir. Topla diyor. Toplayalım. X artı y tabanlar aynı ise üstler çarpım durumunda yazılır toplandığı zaman. 3 çarpı 25 bölü 3 ve logaritma 5 tabanında 25'tir. 25 5'in karesidir. 2 başa geçtiği zaman burası 1 gelir. 2 ile çarptığım zaman yine 2 cevabını elde ederim. Geçtim gençler şöyle 8. soru. İfadesinin sonucu kaçtır? Şimdi burada hemen ben hepsini 10 tabanında verdiği için burada da her iki tarafı 10 tabanında yazarsak işlemimiz daha kolaylaşır veya ben buna benzetebilmek için 3'ü 2'yi eksi 3 bölü 2'yi ne yapabilirim? Yukarıda atabilirim. 3'ü yukarı atar isem a küp, 2'yi yukarı gönderir isem b kare. Eksi 3 bölü 2'yi yukarı gönderirsem logaritma c üzeri 3 bölü 2. C üzeri 3 bölü 2 içinin derecesi 3, dışının derecesi 2'dir. O da c kare çarpı c'den c kök c yapar. Onu da hatırlatmış olayım. Artı ise çarpım durumunda yazılır gençler. Eksi ise de bölüm durumunda yazılır. O da c kök c'dir. İfadesinin sonucunu soruyor. Zaten adam bana vermiş bu ifadenin değerini. Onun karesi şeklinde 2 başa geçer log 10'dur. O da 1'di. 2 ile çarparsam E şıkkı elde edilmeli. Geçtim 9. soruma. Log 5'in A, B, C, T, C türünden değeri. Şimdi ilk önce 5 faktöriyel nedir gençler? 120. Hemen 122'ye böl 60, 2'ye böl 30, 2'ye böl 15, 3'e böl 5, 5'e böl 1. Yani 120, şöyle de yine yazayım. Log 2'nin kübü çarpı 3 çarpı 5. Log 120 dediğimiz ifade de C idi. C'yi eşitleyelim. Çarpımsa toplam durumunda yazılır. 2'nin kübü log 3 artı log 5'tir. O da C. 3 başa geçerse 3 log 2 artı log 3 artı log 5 C gelmeli. Log 2'nin değeri A, log 3 değeri de B. Log 5'in A, B türünden dediği için karşı tarafa gönderirsem C eksi 3A eksi B log 5'in değeridir. O da hangi şıkta var? C eksi B eksi 3A A şıkkında mevcuttur. Geçtim 10. soruma. Buna göre x kaçtır? Hemen içler dışlar çarpımı yapalım. Logaritma 3 tabanında bunu x ile çarparsam 2x eksi kök 3x'tir. Log 3 tabanında b Bunu x ile çarparsam 2x artı kök 3x'tir. Benden x'i istemiş gençler. Ben bunu taraf tarafa toplayayım. Niye topluyorum? Çünkü a çarpı b'yi 81 verdiğinden dolayı çarpım elde edebilmek için toplamam gerekir. Topladığım zaman tabanlar aynıysa üstler çarpım durumunda yazılır. Bunlar da gitti ne? 4x elde ettik. Burası zaten neydi? 81 idi. Oradan da ya 3 üzeri 4x'ten yapabilirsiniz ya da 3 üzeri 4 yazıp 4'ü başa da atabilirsiniz. Ben 3 üzeri 4 yazayım. 4'ü başa gönderirsem 3 tabanında 3 1'dir. Sonuçta 4x eşitmiş. 4 4x eşitse x de buradan 1 gelmeli. B şıkkı elde edilir. Geçtim 11. soruma. Log 3 eksi log 2 a ise log 225'in a türünden değeri. Gençler 225 15'in karesidir. 2 başa geçerse o da log 15'tir. Log 15 5 çarpı 3'tür. Çarpımsa toplam durumunda ne yapılır? Yazılır. Ezbere bilmeniz gerek demiştim ben. Log 5 neydi gençler? 1 eksi log 2'dir. Artı log 3 şeklinde olur. Çarpı 2. Log 3 eksi log 2'nin değeri a imiş. Oradan da 1 artı a gelir. Yani buranın tamamı a. Dağıttığım zaman 2 artı 2a olmalı. O da E şıkkı gelmelidir. Geçtim 12. soruma. Şöyle kuralımı hatırlatayım. A üzeri A tabanında x olduğu zaman sadeleşir x gelir. Yazılmıyorsa taban 10'dur. Onlar gitti, 3 gelir. Bunları eşitlemem lazım. Hemen eşitleyelim. Şöyle yazalım. Logaritma 2 tabanında 5. 4 yapabilmem için her iki tarafın karesini alıyorum. 4 tabanında 25 gelir. Ln demek logaritma e tabanında demekti. Şimdi 4'ler eşitlendi. Gitti, 25 kaldı. E'ler gitti, 2 kaldı. Dolayısıyla 28'den de 2'yi çıkardığımız zaman 26 cevabı elde edilmeli. Şöyle de yapabilirsiniz. 2'nin karesi deyip 2'yi yukarı da atıp 2'leri gönderebilirsiniz. Hatta şöyle de yapayım. 4 üzeri 2 tabanında 5. 2'nin karesi şeklinde yazılır. 2'yi yukarı gönderirsek 2 tabanında 25'tir. Sadeleşir. Yine 25 olduğunu görürsünüz. Ama bana bu bir tık daha uzun geliyor. Direkt tabana benzetirseniz daha kolay olur. Geçtim arka sayfama 13. soru. Şöyle şimdi gençler deminki kuralımızdan dolayı bunlar aynı olduğu zaman ama şunun devamıymış. İlk önce şöyle yapalım, pardon. 3 üzeri logaritma 3 tabanında 16 eksi 3 tabanında 2. Bu yanında sanmıştım ben, üstündeymiş. Tabanlar aynı, arası eksi ise bölüm durumunda olur. 16'yı 2'ye bölersem de burası 8 gelir. Burası 3'tü bu arada. Şimdi tabanlarım aynı oldu, gider ve 8 cevabı elde edilmelidir.
Geçtim 14. soruma. Şimdi x'in değeri kaçtır? 5'ler aynı gitti. X eksi 1 çarpı x artı 1 eşittir 8. 2 kare farkından birincinin karesi eksi ikincinin karesidir. X kare 9 gelir. Logaritmanın üstü olduğu için eksili olamaz gençler. O yüzden x de 3 gelmelidir. Geçtim 15. soruma. İfadesinin değeri kaçtır? Şimdi burada tabanları eşitlersem birbirine ne yapabilirim ben? Götürebilirim. O yüzden tabanları ne yapmak gerek? Eşitlemek gerek. Şimdi hemen yapalım. Kök 3 üzeri logaritma 9 tabanında nedir? 10 şeklinde yazılır. Hani bu 3'ün karesi şeklinde yazıp başa da ne yapabilirsiniz? Atabilirsiniz. Tercih sizindir. İlk önce kök 3 yapabilmek için gençler, burası 3'ün neyidir? Karesi. Her iki tarafı 4. dereceden kök yapıyorum ki burası sadeleştiği zaman kök 3 olsun ve gitsin. Eşittir neymiş? Kök 2x. Bakın burası artık kök 3 oldu gitti. 4. dereceden sanki yan tarafındaymış gibi oldu. Şöyle yapalım. Eşittir kök 2 x gelir. Kökten kurtarmak için her iki tarafın karesini alalım. Neden? X'i yalnız bırakmak için karesini alıyorum. Karesini aldığım zaman bunlar gitti. Kök 10 kaldı. Burası da 2x geldi. X buraya bölüm durumunda geçer. Kök 10 bölü 2 B şıkkı olmalıdır. O yüzden her zaman tabana benzetirseniz daha kısa işlemler yaparsınız. Geçtim 16. soruma. Buna göre işlemin sonucu. Taban yazılmıyorsa 10'dur. Onlar gitti. Burası 40 elde edilir. Taban ln logaritma e tabanında demektir. Hatta şuraya yazayım. E tabanında 9'dur ln 9. E'ler giderse 9 gelir. 49 da kök dışına 7 diye çıkar. Geçtim 17. soruma. X'in alabileceği değerlerin çarpımı nedir? Gençler deminki söylediğim gibi tabanları eşitlersem daha kolay işlem yaparım. O yüzden 49'a benzetmek için her iki tarafın karesini alıyorum. 49 üzeri logaritma 49 tabanında kökten kurtulur. X kare eksi x gelir. O da eşittir 2 gelmeli. 49'lar gitti. X kare eksi x eşittir 2'dir. Karşı tarafa gönderdiğim zaman x kare eksi x eksi 2 eşittir 0'dır. X eksi 2'ye x artı 1 şeklinde ayrılır. Ya 2 gelir ya da eksi 1 olmalıdır. Ve buradan da çarptığım zaman E şıkkını elde ederim. Veya kökler çarpımı C bölü A'dan şöyle yapalım. Kökler çarpımı C bölü A'dan yine eksi 2 cevabını elde edebilirsiniz.
Geçtim 18. soruma. 9 üzeri A ifadesinin değeri nedir? Gençler, logaritma 2 tabanında 7, 2 tabanında 3 paya geçerken ters çevrilir. Yani üstteki alta, alttaki de üste geçer. Şunların ikisi yer değiştirerek paya geçer. Bunlar da gider. A dediğim ifade 3 tabanında 7 olur. Otobüse binip durakta indik. 3 üzeri A değeri 7. 9 üzeri A 3 üzeri A'nın karesidir. 7'nin karesinden 49 A şıkkı gelmelidir.